Ben iki bin yirmi üç Temmuz'undan bu yana bu tarihi bekliyordum. O zaman Plüton'un Kova burcuna ilk adımını attığını gördüğümde not defterime şunu yazmıştım. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş, her şeyin değişeceği gün. Ve bugün tam da o tarihin eşiğindeyiz. Bu sadece bir astrolojik geçiş değil. Bu bir yeniden doğuş, bir maddi bolluk kapısının ardına kadar açılması. Beş burç için yazgısal bir zenginlik dönemi. Geçen hafta bir danışanım beni aradı. Ceylin, banka hesabımı açıklayamadığım bir para girdi. Tam da senin söylediğin tarihte dedi. İşte o an anladım. Bu enerji artık fiziksel düzleme inmeye başladı. Şimdi çok dikkatli dinle. Çünkü söyleyeceklerim belki de hayatının en önemli otuz dakikası olacak. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan, hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihinde gökyüzünde çok özel bir şey oluyor. Jüpiter Boğa burcunda retrosu sona ererken Satürn Balık burcunda tam olarak on üç derece yirmi altı dakikada duruyor. Aynı anda Venüs Oğlak burcuna geçiş yapıyor ve Merkür Yay burcunun yirminci derecesinde güçlü bir trigon oluşturuyor. Bu açılar son olarak iki bin sekiz yılında küresel ekonomik krizin hemen öncesinde görünmüştü ama o zamanki enerji yıkıcıydı. Şimdiki yapıcı. Çünkü bu sefer Kuzey Düğüm Koç burcunda ve bu eylem zamanı demek. Pasif kalmak artık bir seçenek değil. Evrenin senin için hazırladığı servete doğru yürümen gerekiyor. Ve bu yürüyüşe çıkacak beş burç var ki onların hayatları yirmi yedi Kasım'dan sonra hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. İlk burç Boğa. Sevgili boğalar, sizler için iki bin yirmi beş yılının son ayı tam anlamıyla altın çağın başlangıcı. Jüpiter, yani büyük şans ve bolluk gezegeni, kendi burcunuzda, kendi evinde. Bu on iki yılda bir olan bir durum ve siz tam da şu anda bu enerjinin zirvesini yaşıyorsunuz. yirmi yedi Kasım'da Jüpiter retrodan çıkıp düz hareketine geçtiğinde sanki bir baraj kapakları açılacak. O güne kadar içeride biriken, bekleyen, olgunlaşan tüm fırsatlar, para akışları, iş teklifleri, ortaklıklar bir anda hayatınıza dolacak. Ve ben bunu söylerken abartmıyorum. Çünkü geçen ay bir boğa burcu danışanım bana şunu anlattı. Ağustos'tan beri sürekli engellenen bir yatırım vardı. Tam yirmi yedi Kasım sabahı telefon açıldı ve anlaşma imzalandı. Rakam beklediğimin üç katıydı. İşte Jüpiter'in gücü bu. Boğa burcu kadınlar için bu dönem özellikle güzellik, estetik, sanat, emlak ve gıda sektörlerinde muazzam kazançlar getirecek. Eğer kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız yirmi yedi Kasım'la on beş Aralık tam zamanı.
Maddi anlamda kendinize değer biçmeyi öğreneceksiniz ve bu değer başkalarının da sizden almak istediği bir şey haline gelecek. Kendi sanatınızı, el emeğinizi, zevkinizi paraya dönüştürebilirsiniz. Özellikle otuz Kasım ve yedi Aralık tarihleri sizin için dönüm noktası. Bu tarihlerde yapacağınız görüşmeler, atacağınız adımlar, imzalayacağınız sözleşmeler uzun vadede zenginlik getirecek. Boğa burcu erkekler içinse finans, bankacılık, inşaat, tarım ve üretim sektörleri ön planda. Eğer sermaye biriktiriyorsanız, yatırım yapmayı düşünüyorsanız yirmi yedi Kasım sonrası tam zamanı. Satürn Balık burcundaki konumuyla size disiplin ve uzun vadeli düşünme yeteneği veriyor. Siz sadece hızlı para kazanmayacaksınız, kalıcı servet inşa edeceksiniz. on Aralık ve on sekiz Aralık sizin için özel şans günleri. Bu günlerde atacağınız adımlar önümüzdeki üç yıl boyunca size gelir getirecek. Şimdi Boğa burçları için çok özel bir olumlama veriyorum. Ben bolluk mıknatısıyım. Paramın değerini biliyorum ve param da beni buluyor. Her adımım beni zenginliğe yaklaştırıyor. Güvenle ilerliyorum. Bu cümleyi her sabah aynaya bakarak üç kez tekrarlayın. Sesli söyleyin. Çünkü ses titreşimi tezahür enerjisini hızlandırır. Kasım ayına özel Boğa burcu ritüeli. yirmi yedi Kasım Çarşamba günü sabah güneş doğarken yeşil bir mum yakın. Elinizdeki bir kağıda istediğiniz rakamı yazın. Altına şükürle geldi, şükürle çoğalıyor yazın. Bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. Her gün cüzdanınızı açtığınızda o kağıda dokunun ve teşekkür edin. Basit ama inanılmaz güçlü. Eğer sen de Boğa burcundansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. İkinci burç Aslan. Kraliyet burcu, güç burcu, sahne burcu. Sevgili aslanlar, siz zaten doğuştan lidersiniz. Ama yirmi yedi Kasım'dan sonra bu liderlik sizin için maddi bir karşılığa dönüşecek. Çünkü Güneş, yani sizin yöneticiniz Yay burcu sezonunda Jüpiter'le mükemmel bir uyum içinde. Güneş-Jüpiter trigonu servet ve şöhretin birleşimi anlamına gelir. Siz sadece para kazanmayacaksınız, tanınırcasına kazanacaksınız. İnsanlar sizden bahsedecek, isminiz duyulacak, kapınız çalınacak. iki bin yirmi dört yılında Plüton'un Kova burcuna geçişiyle beraber sizler için ilişkiler, ortaklıklar ve maddi bağlantılar alanında derin bir dönüşüm başladı. Artık eski ortaklarınız, eski iş bağlantılarınız gitmeye başladı. Ve bu doğru bir şeydi. Çünkü yer açılması gerekiyordu.
yirmi yedi Kasım'dan sonra bu boşluğa çok daha güçlü, çok daha zengin, çok daha vizyoner insanlar girecek. Ve onlar sizinle ortak iş yapmak isteyecek. Çünkü siz artık eski siz değilsiniz. Daha parlak, daha güçlü, daha karizmatik. Aslan burcu kadınlar için bu dönem moda, medya, eğlence, sosyal medya, etkinlik yönetimi ve lüks ürün satışında büyük kazançlar var. Eğer influencersanız, içerik üreticisiyseniz, kameranın karşısında rahat hissediyorsanız, bu dönem sizin döneminiz. Sponsorluklar, işbirlikleri, markalarla anlaşmalar hepsi yolda. iki Aralık'la dokuz Aralık sizin için kritik. Bu tarihlerde yapacağınız paylaşımlar, atacağınız adımlar viral gidebilir. Ve viral demek maddi bolluk demek. Aslan burcu erkekler için yöneticilik, girişimcilik, yatırım, danışmanlık ve liderlik pozisyonları ön planda. Eğer bir ekip yönetiyorsanız, bir şirketiniz varsa bu dönemde çok büyük adımlar atabilirsiniz. Satürn'ün balıktaki konumu size arka planda çok sağlam bir stratejik düşünce veriyor. Siz sadece hevesle değil, hesapla ilerliyorsunuz. beş Aralık ve on dört Aralık sizin için dönüm noktası günler. Bu tarihlerde alacağınız kararlar uzun vadeli zenginlik getirir. Aslan burcu olumlama. Ben doğuştan kraliyet kanıyım. Benim yerim bolluk ve şöhretin olduğu yer. İnsanlar beni görüyor, beni duruyor ve bana değer veriyor. Her gün daha fazla zenginlik bana doğru akıyor. Bunu her sabah yüksek sesle, güçlü bir şekilde söyleyin. Aynada kendinize bakarak söyleyin. Çünkü Aslan burcu özgüvenle beslenir ve özgüven çekim yasasının anahtarıdır. Kasım ayına özel Aslan burcu ritüeli. yirmi yedi Kasım günü altın renkli bir şey satın alın. Bir mum, bir mumluk, bir aksesuar ne olursa olsun. Altın güneşin rengidir ve sizi o enerjiyle hizalar. O altın rengi nesneyi evinizin en çok göze çarpan yerine koyun ve her gün ona bakarak ben parlıyorum, ben zenginleşiyorum deyin. Bu basit ritüel potansiyelinizi uyandırır. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Üçüncü burç, Akrep. Dönüşüm, güç, derinlik burcu. Akrepler, siz zaten parayı, gücü ve dönüşümü içinizde taşıyorsunuz. Ama yirmi yedi Kasım'dan sonra bu enerji dışa vurulacak, maddi düzlemde tezahür edecek. Çünkü Plüto, sizin modern yöneticiniz Kova burcunda kalıcı olarak yerleşiyor. Bu güç, kontrol ve gizli bilgi alanlarında muazzam bir yükselişin başlangıcı. Siz artık sadece hayatta kalmıyorsunuz, hükmediyorsunuz. Akrep burcu için yirmi yedi Kasım özel bir tarih çünkü o gün Venüs Oğlak burcuna geçiyor ve sizinle sekstil oluşturuyor.
Venüs para demek, değer demek, çekicilik demek. Oğlak burcu ise iş demek, kariyer demek, otorite demek. Yani siz çekici, güçlü ve zengin bir enerjiyle karşı tarafa oturuyorsunuz. İnsanlar size hayır diyemiyor. Sizinle iş yapmak istiyorlar çünkü siz kazandırıyorsunuz. Akrep burcu kadınları için psikoloji, terapi, finans, araştırma, gizli bilgiler, estetik cerrahi, ölüm ve doğum gibi derin alanlar ön planda. Eğer insanların ruhuna dokunuyorsanız, onların gizli acılarını, korkularını dönüştürüyorsanız bu dönem sizin döneminiz. İnsanlar size para ödeyecek çünkü onları değiştiriyorsunuz. yirmi sekiz Kasım ve altı Aralık sizin için özel günler. Bu tarihlerde vereceğiniz hizmet, yapacağınız seans, atacağınız adım hayatınızı değiştirebilir. Akrep burcu erkekler içinse strateji, yatırım, kripto, borsa, gizli bilgi ticareti, güvenlik ve teknoloji alanları ön planda. Siz zaten riskleri hesaplayabiliyorsunuz. Satürn'ün balıktaki konumu size sezgisel bir analiz yeteneği veriyor. yirmi yedi Kasım'dan sonra gizli fırsatlar size gelecek. Kimsenin görmediği ama sizin sezdiğiniz işler. üç Aralık ve on bir Aralık sizin için dönüm günleri. Bu tarihlerde alacağınız risk, hesaplı risk ve kazandırır. Akrep burcu olumlama. Ben gücümü kabul ediyorum. Ben dönüşümün kendisiyim. Param gizli yollardan bana geliyor ve ben ona hükmediyorum. Kimse benim potansiyelimi sınırlayamaz. Bunu her gece yatmadan önce, karanlıkta, sessizce söyleyin. Akrep burcu gece enerjisiyle güçlenir. Kasım ayına özel Akrep burcu ritüeli. yirmi yedi Kasım gecesi siyah veya kırmızı bir mum yakın. Bir kağıda hayatınızdan çıkarmak istediğiniz şeyleri yazın. Borçlar, toksik insanlar, kısıtlamalar. Sonra o kağıdı mumun alevinde yakın ve küle dönüşmesini izleyin. Bu kül bitişi temsil ediyor. Sonra o külü çöpe atın ve ellerinizi yıkayın. Yeniden doğdunuz. Yeni dönemde para size temiz gelecek. Dördüncü burç, Oğlak. Zirve burcu, disiplin burcu, başarı burcu. Sevgili Oğlaklar, siz zaten çalışkansınız, hedeflisiniz, kararlısınız. Ama yirmi yedi Kasım'dan sonra bu çalışmalarınızın karşılığı nihayet elinize geçecek. Çünkü Venüs, güzellik, para ve değer gezegeni tam olarak sizin burcunuza giriyor. Ve Venüs, Oğlak burcunda çok güçlüdür çünkü maddi kazancı sever. Siz sadece para kazanmayacaksınız, prestij de kazanacaksınız. İnsanlar size saygı duyacak, sözünüze değer verecek. iki bin yirmi dört yılında Plüto Kova burcuna geçtiğinde sizin için para, değer, kaynak alanları zorlandı. Belki işsiz kaldınız, belki gelir kaynağınız azaldı, belki kendinize güvenmekte zorlandınız. Ama o dönem bitmek üzere. yirmi yedi Kasım'dan sonra özellikle Venüs'ün Oğlak'a geçişiyle maddi akış yeniden başlıyor. Bu sefer daha sağlam, daha kalıcı, daha temelli.
Oğlak Burcu kadınlar için işletme, muhasebe, emlak, hukuk, yöneticilik, danışmanlık ve kalıcı değer yaratan her alan ön planda. Eğer bir kariyeriniz varsa terfi yolda. Eğer kendi işinizi kuruyorsanız bu dönem sağlam temeller atma zamanı. bir Aralık ve sekiz Aralık sizin için altın günler. Bu tarihlerde yapacağınız toplantılar, atacağınız adımlar uzun vadeli zenginlik getirir. Oğlak Burcu erkekler içinse inşaat, mühendislik, finans, üst düzey yöneticilik ve devlet kurumlarıyla ilişkiler ön planda. Satürn sizin klasik yöneticiniz ve o Balık burcunda size manevi bir derinlik veriyor. Artık sadece para için değil, anlam için de çalışıyorsunuz. dört Aralık ve on üç Aralık sizin için kadersel günler.
Bu tarihlerde alacağınız kararlar hayatınızı şekillendirir. Oğlak Burcu olumlama, ben sağlam temeller üzerine zenginlik inşa ediyorum. Param, prestijim, konumum her geçen gün artıyor. Ben güvenilir, değerli ve başarılıyım. Her çabam karşılığını veriyor. Bunu her sabah işe gitmeden önce söyleyin. Ciddi ve kararlı bir tonla. Çünkü Oğlak Burcu ciddiyetle beslenir. Kasım ayına özel Oğlak Burcu ritüeli, yirmi yedi Kasım günü elinize yeşil bir bitki alın. Küçük bir saksıda olsun. Bu bitki sizin büyüme enerjinizi temsil ediyor. Her gün o bitkiye su vererek benim param da böyle büyüyor deyin. Bitki büyüdükçe sizin kazancınız da büyüyecek. Bu sembolik ama çok etkili bir ritüel. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Beşinci burç Balık. Rüya burcu, sezgi burcu, sınırsızlık burcu. Sevgili balıklar, siz zaten ruhsal dünyanın çocuklarısınız. Ama yirmi yedi Kasım'dan sonra bu ruhsal gücünüz maddi bir karşılığa dönüşecek. Çünkü Satürn, disiplin ve yapı gezegeni tam olarak sizin burcunuzda. Bu, rüyalarınızı gerçeğe dönüştürme zamanı demek. Artık sadece hayal kurmuyorsunuz, inşa ediyorsunuz. Balık burcu için yirmi yedi Kasım özel çünkü Jüpiter, sizin klasik yöneticiniz, Boğa burcunda retrodan çıkıyor. Jüpiter, büyüme, bolluk ve şans demek. Boğa ise somut kazanç, maddi değer demek. Yani sizin için maddi bolluk kapıları açılıyor. Ama bu para sadece çalışarak değil, sezginizi kullanarak gelecek. Doğru zamanda doğru yerde olacaksınız çünkü evren sizi yönlendiriyor. Balık burcu kadınlar için sanat, müzik, terapi, şifalı dokunuş, enerji çalışmaları, astroloji, ruhsal danışmanlık ve yaratıcılık alanları ön planda. Eğer insanlara manevi bir hizmet veriyorsanız bu dönem sizin döneminiz. İnsanlar ruhsal rehberlik arıyor ve siz tam da onlara ihtiyacı olan şeyi verebiliyorsunuz. yirmi dokuz Kasım ve yedi Aralık sizin için şans günleri. Bu tarihlerde vereceğiniz hizmet, yapacağınız yaratım, atacağınız adım sizi tanıtır.
Balık burcu erkekler için film, sinema, fotoğrafçılık, denizcilik, sağlık, hastane, ilaç sektörü ve spiritüel eğitim alanları ön planda. Siz görünmeyeni görüyorsunuz, hissedilmeyeni hissediyorsunuz. Bu sezgi şimdi sizin en büyük sermayeniz. otuz Kasım ve on Aralık sizin için dönüm günleri. Bu tarihlerde içinizden gelen sese kulak verin. O ses sizi zenginliğe götürür. Balık burcu olumlama, ben sezgilerime güveniyorum. Evren bana bol ve kolay yollardan para gönderiyor. Ben hak ettiğim zenginliği çekiyorum. Manevi gücüm maddi bolluk getiriyor. Bunu her akşam meditasyon yaparken sessizce tekrarlayın. Balık burcu sessizlikte güçlenir. Kasım ayına özel Balık burcu ritüeli, yirmi yedi Kasım günü deniz kabuğu ya da su ile ilgili bir nesne bulun. Onu elinize alın ve gözlerinizi kapatın.
Benim bolluk enerjim su gibi akıyor, her yere ulaşıyor, deyin. Sonra o kabuk veya nesneyi evinizin kuzey köşesine koyun. Su elementi kuzeyle ilişkilidir ve bu sizin bolluk akışınızı güçlendirir. Şimdi gelelim diğer burçlara. Sevgili Koç, İkizler, Yengeç, Başak, Terazi, Yay ve Kova burçları. Siz de bu dönemde dışarıda değilsiniz. Sadece bu beş burç kadar yoğun bir enerji yaşamayabilirsiniz. Ama her birinizin kendine göre şans alanları var. Koç burçları kariyer ve toplumsal konum alanında yükseliş yaşayacak. Özellikle liderlik pozisyonlarında. İkizler burçları uzak yolculuklar, eğitim ve yeni öğrenmeler alanında büyük kazançlar elde edecek, özellikle dijital alanda. Yengeç burçları ortak para, miras, derin bağlantılar ve dönüşüm alanında güçlenecek. Başak burçları ortaklıklar, evlilik ve işbirlikleri alanında büyüyecek. Terazi burçları sağlık, günlük işler ve hizmet alanında istikrarlı kazançlar elde edecek. Yay burçları yaratıcılık, eğlence, çocuklar ve romantizm alanında parlayacak. Kova burçları ise ev, aile, kök ve güvenlik alanında maddi kazançlar görecek. Her burç evrenin planında bir yere sahip. Ama yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beşten sonra özellikle Boğa, Aslan, Akrep, Oğlak ve Balık burçları için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü bu burçlar tam olarak Jüpiter, Satürn, Plüto ve Venüs'ün en güçlü açılarını yaşıyorlar. Bu bir tesadüf değil. Bu bir kozmik plan. Ve bu planda senin de yerin var. Şimdi hepiniz için yirmi yedi Kasım'dan sonra yapabileceğiniz evrensel bir olumlama ve ritüel veriyorum.
Her sabah uyandığınızda şu cümleyi söyleyin. Bugüne şükürle başlıyorum. Bugün bana gelen her fırsat beni zenginliğe yaklaştırıyor. Ben bolluk mıknatısıyım ve param beni kolayca buluyor. Güvenle, huzurla, minnetle ilerliyorum. Bu cümleyi üç kez yüksek sesle söyleyin. Sesinizin titreşimi evrenle iletişim kurar. Kasım ayı için evrensel ritüel. yirmi yedi Kasım Çarşamba günü elinize beyaz bir kağıt alın. Bu kağıda hayatınıza çekmek istediğiniz rakamı, işi, fırsatı yazın. Detaylı olsun. Ne istiyorum? Sorusuna net yanıt verin. Sonra o kağıdı ikiye katlayın ve yastığınızın altına koyun. Yedi gece öyle kalsın. Yedinci gecenin sabahı o kağıdı çıkarın, tekrar okuyun ve şükür edin. Sonra o kağıdı saklayın. Bir yıl sonra o kağıda baktığınızda hayretler içinde kalacaksınız. Çünkü yazılanlar gerçekleşecek. Ben Astro Ceylin olarak sizlerle sadece burç yorumları paylaşmıyorum. Ben sizlerle kozmik bilgeliği, ezoterik sırları, astrolojinin en derinlerinde saklı olan enerji anahtarlarını paylaşıyorum. Bu videoda anlattığım her şey sadece benim teorim değil. Yıllardır uyguladığım, danışanlarımla test ettiğim, etkisini gördüğüm bilgiler. Ve bu bilgileri sizinle paylaşmak benim için bir sorumluluk. Çünkü bilgi güçtür ama paylaşılan bilgi zenginliktir. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beşten sonra bu beş burç için hayat gerçekten değişecek. Ama dikkat edin, bu değişim otomatik gelmiyor. Siz harekete geçmezseniz, enerjiyi kullanmazsanız, farkındalıkla ilerlemezseniz bu fırsatlar yanınızdan geçip gidebilir. Onun için olumlama yapın, ritüelleri uygulayın, kadersel tarihlere dikkat edin, sezgilerinizi dinleyin ve en önemlisi kendinize inanın. Çünkü evren size inanıyor. Gezegenler sizin için hizalanıyor. Kozmik enerji sizin yanınızda. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet, ben hazırım dediysen o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Hangi burçsun? Bu dönemde neler yaşıyorsun? Enerjiyi nasıl hissediyorsun? Hepsini yorumlara yaz. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Ve son bir şey daha. Biliyorum ki çoğunuz bu videoyu izlerken acaba bu gerçekten benim için de olacak mı diye düşünüyorsunuz. Ve size buradan tüm samimiyetimle söylüyorum. Evet, olacak. Ama önce sen inanacaksın. Çünkü tezahürün ilk kuralı inanmaktır. Sen inanmazsan evren de senin için harekete geçemez. Onun için korkularınızı, şüphelerinizi bir kenara bırakın. yirmi yedi Kasım bir başlangıç ama asıl güç sizin içinizde.
Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. O sır özellikle iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğiyle ilgili ve inanın bana daha önce hiçbir yerde duymadınız. Sakın kaçırma. Astro Ceylin ailesiyle birlikte kozmik yolculuğumuza devam ediyoruz. Işıkta, bollukta, sevgide kalın. Görüşmek üzere.